Evet herkese merhabalar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber The Forest Public Alpha versiyon sıfır nokta sıfır dokuz oynayacağız. Daha önce biliyorsunuz ki bu versiyonu Salih ile beraber çekmişim. Videolarda ben bile sıkıldım. Çok sıkıcıydı. Mert de aynı fikirde. Değil mi? En neyse, o yüzden ben tek başıma hani single player çekmeye karar verdim. Hem o zaman bug'lar en azından daha az. Benim bir kaydım vardı. Fakat yeniden başlayacağım. Single player. Ee, bu arada yine çayım, çayım yanımda fakat bu sefer papatya çayı, uyku problemlerim var. Evet arkadaşlar, zamanında hani Lost'u izlemiş insanlar varsa aranızda bu senaryo çok tanıdık gelecek. Böyle giderken uçak düşüyor. Uçak düşerken konuşmayacağım çünkü ses çok berbat. İşte kangrenliyiz biz. Çocuğumuzu düzeltmişler. İşte onunla beraber düşüyoruz ve çocuğumuzun verdiği tepkiye iyi bakın. Evet. Bizim tepkiler zaten fırlıyor. Göbeğe bak amına. Yuh! Uçağın önü koptu lan. Bu çocuğa bakın. Bu göbek eridi bir an. Bu göbek. Kafam böyle girdi. Sikiyordu bak. Amına kodumun yerli köpeği senin. Ne bakıyorsun lan? Yavşak. Bu arada çayımı karıştırayım. Kaç tane şeker attım lan yavşak? Hiç atmadın değil mi? Atmadım. Ne oluyor lan?
Oyun bu arada.
Evet arkadaşlar. Uçağın içine cam olmayan bir yerden ışık giriyor. Her neyse, ee, açlık fırladı gidiyor. Şimdi hemen buradan bir şeyler yiyelim, bir şeyler toplayalım. Ne varsa zaten toplayacağım. Topla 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 topla, sikeyim ananı, gelecek zaten şimdi. Yaratıklar. Şimdi şöyle bir bakalım. Zaten her zaman e, uçaktan düştüğüm için ve hani böyle kazalara alışık olduğum için bu sanırsam şu koltuğun köşesindeki şey lan. Böyle bir balta yok çünkü. Çok garip. Şimdi bu uçağa bir daha girmemek üzere çıktık. Şurada bir göl var. Balık varsa yaşadım zaten. Sopamı alayım. Aman kardeşim, daha ilk geceden balık yiyoruz ha. Oyunu bayağı ezberledim çünkü. Geber. Nasıl da can çekişiyor ama. Ya senin gözün bayağı bir garipmiş lan. Ulan geldiğim gibi amına hayvanların neslini tüketiyorum. İnşallah tema bak filan bu videoyu izlemez. He, ne yakaladım tutamadım. Hadi be kardeşim, yerliler gelecek şimdi. Yerliler tutun ama hiç böyle kaçmaz. Kaçamazsın zaten. Bana yamuk yapar.
Lan tut. Ay sikeceğim. Lan. Sakince bekleyeceğim. Bu işin uslubu bu. Sanırsam. Geber pislik. Amına kodum. Bu bir de bu arada arkadaşlar bu balık sonsuza kadar can çekişir böyle tutsanız. Neyse aldık onu envantere. üç tane Allah'ın hakkı üçtür diyeceğim. Tuttum onda. Neyse bu kadar yeter. Bu kertenkelelerden yemek falan yapabiliyoruz. Pardon zırh. Görmüş olduğunuz gibi e, cam barının yanında ananı sikim canım çok düşük. Cam barının yanında sarı bir şey var işte o. Demek oluyor ki senin zırhın bu kadar. Zırh ne sike yarıyor de derseniz hani olur da benim gibi mal gibi ateşin altında yanarsanız ve gel buraya. Geber. Oh, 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 oh. Şuradaki elektronik parçaları da alayım da zaten daha önceki bir videomda göstermiştim size. Hani elektronik parçayla bomba yapımını gösterdim ben. Aa göstermemiştim. O, aa, o video bilgisayarda ya. Zaten günde dört video çekip hepsini böyle bir köşeye atıyorum. Okul sıkıntı. Şimdi bu kadar çıkın yeter lootlamak. Amına koyduk çünkü ortalığın. Ama insan doymuyor be. İnsanoğlu çok aç. Ve oyunda biraz optimizasyon sıkıntıları var. Amına kodum oyunu her türlü kasıyor ya. Her neyse küfür etmeyeceğim. Şu amına kodum hayvanını öldürdükten sonra. Evet. Giderken şöyle lap lap. Can çekişiyor lan o. Sen ölmedin mi? Topla şu sikleri. Vur yaprak da gelsin. Uçak ee, ananın amı. Uçağın düştüğü yer her sefersinde farklı olduğu için tabi bu sonsuz değil. Yani sonsuz sayıda bir düşme sayısı yok. O yüzden hani bu amcık oyunu oynadı. E bir siki biliyor falan demeyin. Yeter artık. Şimdi benim yapmak istediğim ilk gece bir kere ağaç evim yapacağım. Ondan sonraki planlarımı zaten bilen bilir. Eğer ki bu videoyu izliyorsa. Ve dehşet şekilde kasıyor be. Yuh amına koyayım. Bu arada arkadaşlar Assassin's Creed Unity için para biriktiriyorum ve yakında oyunu da alacağım. Serimiz de gelecek.
O yüzden burada yanmış cesetler falan var. Ama ananın amını sikeyim. Bu arada arkadaşlar oyun korku oyunu, o yüzden fark etmişsinizdir ki bu karının memeleri çok büyük. Her neyse facecam koyuyorum ve etraf karanlık. Ya git buradan. İki tane misiniz? Ananın amını. Ha, gelsin. Gelsin. Geliyor, ananı babanı sikim geliyor. Gelmemeniz lazım. Oyun kurallarına aykırı. Şu zamana kadar hiç yüzen bir... Siz gördünüz mü? Saracak ulan. Arkadan sessiz konuşma. Arkadan sessiz konuşan kardeşim. Onun channel'ını takip etmeyin.
Sesli konuşacağım.
Mert videoyu durdurabilirim mesela. Ağzını sikebilirim. Bunları da duyuyorsunuz. Kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim. Evet arka... Kaplumbağa zannettim yalan. Bir ara mutlu olmuştum. Lan ne oldu? Ağaç bir gidiyor bir gidiyor, midem yanıyor. Buraya yaparsam bence on numara olur. Şimdi arkadaşlar demekten nefret ediyorum ama devam gerekiyor galiba. Şimdi şu ağaç yara gibiymiş. Yakından bakınca güzel, uzaktan bakınca yine yarrak gibi. Şu ağaç iyidir ya. Yap. Şimdi bu video kesin, yani bu odun kesim yerleri eğer ki yani muhabbet de etmeyeceğim zaten. Keseceğim. Çünkü çok sıkıcı bu odun kesme muhabbeti.
Öl, öl, öl. Düş lan düş düş amına. Geliyor. Şimdi neden bozuyorsun be kardeşim? Ya kardeşim yapmayın bak. İlk geceden diyeceğim de daha gidiyorum.
Ben bu ağaç evi yapayım da sizin amınıza nasıl koyacağım? Gel lan buraya. Aha, isyancı lan bunlar. İsyancılar da eklenmiş oyuna. En son versiyon sıfır nokta sıfır ikiyi oynadığım için ben oynadığımda köpek balıkları bile yoktu. Ah be kardeşim be. Ah be kardeşim, çok şişirdin Kur'an çarpsın. Patlayacağım şimdi. Zaten seni sikmişler be kardeşim. Her yerin kan. Memelerini de gözükmüyor zaten. O ne yaptı lan? Hiç çekiciliği de yok. Oyunu öğrendim be kardeşim artık. Yemez bunlar. Bunun amını modellememişler. Her neyse. Gerek yok zaten. Kesin buruşuk bir şey yaparlar. Dur lan, öteki odunları aldım mı ben?
Evet. Evet. Hop, tut. Şimdi oyun muhteşem şekilde kastığı için ve grafik ayarlarını artık düşürme gibi şansım olmadığı için daha ne kadar düşüreceksem. Oyunda öyle bir saçmalık var ki laptop grafiklerini, yani oyundaki en düşük grafikleri getirince kasıyor. Ortada hafif kasıyor böyle yirmi beş F P S. Faster'da otuz F P S. Anlamadım ki. Yüksekte zaten amına koyuyor, koyuluyor yani.
Mert sesini alabiliyor o yüzden. Hadi be kardeşim bir ağaç kesemedim ben. Geliyor. Geliyor. Öyle bir şarkı vardı ama copyright yemek istemedim.
otuz beş odun be amına koyayım be. Hey. Onu yap. Bunlar nasıl kesiyor? Bokunu çıkarttın ama artık. Bokunu çıkarttın. Dedem yaşında adamsın zaten. Git belanı şimdi burada benden bulma bak. Ben aman ormancı. Ne oluyor lan? Şimdi sen kaşındın. Ben o kadar buyur. Yaptı onunu babanı sikeyim. Yaptık. Bana hareket yap. Burası benim ormanım. Benim tapum var mı lan amcık? Amına kodum maymun suratlısı ya. Ya bırak sikerim vallahi ormanı. Gideceğim zaten be kardeşim, iki gün kalacağım, bir ev, ağaç ev yapayım. Sonra atlayacağım kayıya. Ver elini tamam. Sıç be Mert be, sıç arkada sıç. Ses çıkartma bak, nerede olduğunu göremiyorum. O yüzden korkuyorum biraz. Aha. Birbirlerini az sikişiyorlar lan. Amına kodum salak. Bak beni deli etme. Gel lan buraya. Ağacın içinden geçti amına kodum. Şimdi korkmaya başladım. Ben hangi ağacı kesiyorum? Aa, geber. Yapay zekanı siktim çocuğu ya. Suya giriyor bile. Bu arada yapay zekası iyi oyunun. Öyle yarak gibi değil.
Amına kodumun kuşu. Kendi belasını bulsun. Ağaç üzerine düştü be. Ne yiyorsun? O benim etim lan. Ya burayı sikerim. Yeme lan onu. Bak. Bak. Bak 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 bak. Bak bir, bir şey konuşacağım. Odunlar da ta anasının amcına düşmüş. Hadi git ya, hadi izin veriyorum. Ben bu evi yapayım zaten, amınıza koyacağım. Az ileride gemi de var. Oradan da bir alayım ipi. Mesaj da geldi. Kesin amına kodum yerlisinden. Neredesiniz? Ya oğlum bak bana nerede olduğunu göster. Ondan sonra bekle abi şovunu yap. Bak gene fırlattı bak. Hile yapıyorsun. Beni deli etme. Amına kodum maymunu. Keserim lan ağacı. Ananı babanı sikim düştü. Keşke ağaçla beraber düşse. Mert. Bunu görmen lazım. Fırlattı ya lan. Ta buraya kadar gel. Gece oluyor. Haydi. Süper olur. Bak şimdi daha demin söylediklerim amına koyacağım özellikle. Kaç tane odun gel. Ya siktir git be kardeşim be, benim seninle bir derdim yok. Var ama hani ileride hallederiz. Bir ben de buranın bir hani bağrından kopmuş bir çocuğu olayım. Ondan sonra gel. Ondan sonra bir karşılaşalım bakalım. Amına kodumu. Ulan tutsa, sen isyancısın be kardeşim, tutsalar ya seni orada sikseler ne yapacaksın? Ben geleceğim yardım. Amına kodum piçi. Tamamdır, ağaç evimiz oldu.
Şimdi arkadaşlar size bu ağaç evi tanıtacağım. Çıkışı zıplayarak çıkmayın. Hani C S'de bunny yapıyordunuz ya, onun gibi. Bir, ama sadece W'ye basarak. A D A D A D A D A D. Rezil oldum. Çıktı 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 çıktı. Çıktı mı lan? Bir yemeğimizi yiyelim. Bir oraya gidelim. Ondan sonra bir de uykumuzu çekelim. Bir de videoyu bitirelim. Siz de bir like, yorum atın. Hani bir balık yiyelim, o balık. Severim zaten. Bunlar da bozelerde içkisi, bir tane de içki çakarız. Umarım yerli, yerlilere bana şov yapmazlar. Nasıl sesiyle mutlu olamıyorum. Su mu lan o? Nasıl? Ye. Ya. Yarasın. Şimdi bak bunlar yerli sesleri veya kuş sesleri. Eğer ki geceliğin olursa geceliğin hiçbir kuş böyle bir saçmalık yapmaz. Demek ki yerli. Yerli varken ne yapacağız? Hemen gidip uykumuz çekelim. Ama benim götümde bir sıkıntı olduğu için ve kurt olduğu için ben buradan bunları almadan bu akşam uyumam. Geç. Geç sikeyim ananı. Lan geçsene be. E amına koyayım. Yerli gelseydi var ya. Benden önce geçerdi karakter. Hop eğil. Kaset. Player player player. Kafatası. Ne yapacağım? Hop ipimizi de bulduk. Tüyümüz var mı? Envanter değil. Ama bug'ını sikerim. Bir tane tüyümüz var. Evi kuracağım yeri sikeyim ben ya. Lan burada mağara var. Benim altımda sikişiyor onlar amına koyayım. Analarından emdikleri sütü memelerinden. Olmadı. Çık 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 çık. Zıplayınca çıkmıyor ya, geri gidiyor. Çık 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 çık. Göt ucuyla. Lan bunu bana sinirleneceğim. Bu nasıl bir basamak amına koyayım? Havada duruyor lan. Benim buna bu şekilde bile çıkmam zaten bir garipken. Ömür çaldığı yok zaten. Bug'ını siktim. Evet. Evet çalarmış. Çalmadı. Keşke göt etseydi. İlk defa ettim. Ama etmedim. Ha, bu arada hatchet. Bu savaşmak için değil. Sadece ormanlara dalmak. El alemin belasını sikmek için yapılmış bir hafta. Bir uyuyalım. Uyu. Sabah oldu. Geceliğin demek ki yerliler bizim götümüzü kaşımadılar. O zaman bir de save edeyim. Bir de videoyu burada bitireyim. Bir dakika. Save et. Evet. Evet arkadaşlar, The Forest macerası, yani ilk gece hayatta kalma şeyini oynadık. Hani öyle diğer videolardaki gibi görüp görüp böyle ufacık şeyler yapmayın. Onlar hiçbir sikerim yok. Böyle yapın ağaç evinizi. Ben bile zor çıktım. Bu ibneler hiç çıkamaz. Kamera alıyor mu kadraj güzel, tamam, her neyse. Yerdeki stickler güzelmiş. Ee, daha fazla The Forest tek başıma oynadım, The Forest'tan kastediyorum. Serisinin gelmesini istiyorsanız likelayıp yorum atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olup hani destek olursanız çok iyi olur. Ve cumartesi günü canlı yayınımız var. Bu sefer farklı bir konsept kullanacağız falan filan. Görüşürüz.